Doğum haritamızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgi verir. Ay horoskopta 10. evde yerleştiğinde kişi kariyer konularına odaklanabilir. Bu konumdaki ay iş yaşamında başkalarıyla ilişki kurmakta yeteneklidir. Tanınmak ve popüler olmak ihtiyacı vardır. Kişi toplumun, başka insanların ne istediklerini sezgisel olarak anlayabilir. Kendini genellikle iş yaşamında ve mesleğinde kabul ettirir. Toplum tarafından kabul edilen, sevilen bir kişi olabilir. Duygusal, sevecen, sıcak bir intiba bırakabilir. Kariyerinde duygularının etkisiyle bazen kararsızlık ve değişimler de meydana gelebilir. Kişi üzerinde ebeveynlerinin etkisi fazla olabilir. Özellikle anne figürüyle güçlü bir şekilde özdeşleşebilir ve yakın duygusal bağlar kurabilir. Kariyerinde kadınlar ona daha fazla destek olabilir veya kadınlara yönelik işlerde başarı sağlayabilir. Burada ayın yerleştiği burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar kişinin kariyeri hakkında daha detaylı bilgiler verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz